Merhaba arkadaşlar. Bugün senin olmama izin ver ve kardeşim Gacha Life'ını yapacağız.
君がいないと I'll be fucked up. 約束破りまた繰り返す。変わりたい
Bu video öpüşme, dövüş, kan gibi unsurlar vardır. 16 yaş ve üstü ne uygundur, rahatsız olacak şahısların izlememesi uygun görülür. Uyarı. Çok güzel oldun bir tanem. Sağ ol. Bebeğim, asma suratını. Biliyorum zorlanacaksın, yeni bir yere taşınıyoruz. Ama annen her zaman yanında olacak. Anne, sadece tek bir şey söyleyeceğim. Benden o adam ve oğlunu kibar olmamı bekleme. Kızım, o benim kocam, artık buna alışmalısın. Limuzini geldi. Gel hadi. Hazır mısın bebeğim? Çok. Bu bebek güzelmiş. Hoş geldin kızım, kızım yeni evine. Bebeğim, odan üst kata tasarladım. Merhaba sevgili kardeşim. Yılışık. Adım Nikolas. Maria Hanım, size odanıza götüreyim, malikaneyi gezdireyim. Güzel. Annen çağırıyor. Kapıyı tıklama huyun yok mu?
Akşam yemeğinde ben Cubula'ya gidiyorum. Malum çevre yapmam lazım. Kimseyi tanımıyorum. Adın neydi? J yavrum senin. Mari. Rujumu tazeleyip geliyorum. Hey, gel güzellik buraya. 5 dakika arayla iki kızı öptü. Bu adam manyak. Kim? Kahveli. Nicholas Varpelic. Üvey kardeşim. Kızım sen ciddi misin? Lütfen sus. Jay izin verir misin tatlım?
No rush, you just take your time. Tell me I'm alright.
Seni burada görmemiştim. Yeni misin? Evet. Bakayım bir tadına sarı şekerim.
Maybe you're my weakness, I'm just part of the season. You know I've been speeding, so maybe I just need it. So maybe I just feel you for no reason. Maybe I just feel you for no reason. Yeah, no rush. They say that I'm on the road. Maybe I
Ne işin vardı orada? Kulübe bir tek sen mi gidebilirsin? Arkadaş edinmek istiyorsan söyle. Bana tanıştırırdım. Orada tekin insanlar yok. Bir daha geleceksen bana haber ver. Ve bu kadar kısa etek giyme. Teşekkür ederim.
They say that I'm on the road. Maybe I just lost control.
Üvey kardeşim.
Find me out here on my own. You keep blowing up my phone.
Sabah.
Lost control. These nights keep on taking tolls.
Kızım kusura bakma ya onun öyle davranacağını kestiremedim, gitmezdim.
Find me out here on my own. You keep blowing up my phone.
Lost control. These nights keep on taking toll. On my own.
Daha ne alabilirim ya?
No rush, you just take your time.
Kızım şoförleri ara.
Tell me I'm alright. Take me through your mind.
Ye.
Say I'm trying to fuck. I think that you're right.
Şoför gönderir misiniz?
I still feel a thing when I look you in your eyes.
İzindelermiş.
They say that I'm on the road.
Doğru ya, bugün resmi tatil.
Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Got me out here on my own. Yeah, I'm in up with you home. You keep picking up the phone.
Atlayın arabama.
Still I keep colder than stone. Till you blowing up my phone.
Bu teklifi reddedemem.
On the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking tolls. On my own.
Yemek hazır.
They say that I'm on the road.
Geliyorum.
Lost control. These nights keep on taking tolls. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Lost control. These nights keep on taking tolls. On my own.
Nick oğlum, sevgilim bizimle tanışmaya gelmiş. Bekle sarı. Nick bana ait Mary. Ona yaklaşmaya kalkarsan karşında beni bulursun. Bana bir daha sakın ne yapacağımı söyleme. Akşama doğru. Neden hep peşimdesin? Sevgilin tek kalmasın. Neyin var? Mary, neyin var dedim. Sana ne? Her zaman somurtuyorsun. Söyle ne oldu? Babamı düşünüyorum. Başka bir kadın için ailesini bırakmasaydı nasıl olurdu? Bir sevmedin mi? Neyi sevebilirim Nick? Güldürme beni. Kimsem yok. Annem bir an beni hiç tanımadığı bir adamın evine ve şehrine getirdi ve şimdi o adamın ona dert anlatıyor.
Bak Mary, biz doğru düzgün tanışamadık bile. Ama bu yakın olamayız anlamına gelmiyor. Birbirimizi tanıyabiliriz. Bana her zaman her şeyi anlatabilirsin. Duygularını saklamana, kaşlarını çatmana gerek yok. Sana alışmana yardım edeceğim.
Poker face, poker face. Poker face, poker face.
Lütfen yardım et Nick.
I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin.
Burayı sevmek istiyorum.
I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, promises. Check this hand, 'cause I'm marvelous.
Efendim.
Can't read my, no, we can't read my poker face.
Bay Darlin ve Bayan Marne sizi çağırıyor.
Can't read my, no, we can't read my poker face. Can't read my, no, we can't read my poker
Bana sakın ondan uzak. Yurt dışına çıkacağız. Şirkette biraz sorunlar var. İtalyan ortaklarla görüşme yapmalıyım. Bir hafta boyunca evde olmayacağız. Mary'e alalım, onu koruyabilir misin? Açıkçası o oradan oraya çok savruldu. Yine değişiklik yaşasın istemiyorum. Ben göz kulak olurum, arkadaşlarımla tanıştırıp kaynaştırabilirim. Sana güvenebileceğimizi biliyordum. Bir de biraz önce bahçede ona destek olduğun için teşekkür ederim. O herkese duygularını kolay kolay açmaz. Sana güvenmiş olmalı. Sağ ol. Ertesi gün. Babamla annem iş için yurt dışına çıktılar. Bir hafta evde yoklar. Ve evde parti veriyoruz. Seni arkadaşlarımla tanıştıracağım. Teşekkürler. Çok güzel olmuşsun. Sağ ol şekerim. Ne yapıyorsun sen?
İmdat! Benden uzak dur Mary, ne olur. Ne yaptığını sanıyorsun sen? O yapmadı John, ikile. Bir daha sakın Mary'e dokunma. Mary. Partide olanlardan sonra gitmek istemedim. Ben yapmadım. Sana inanıyorum. Ve geçenki partide sarkıntılık yaptığım için özür dilerim. Sarılmak ister misin? Nick bir şey söyledi mi? En son Vera'ya sarılıyordu. Nick ona inanıyor. Neden ona sarıldın? Ben Mary'e inandım. Ben yapmamıştım. Biliyorum. Bu seni neden ilgilendiriyor? Biz kardeşiz biz. Bunu yapmamalıyız. Eşek bile değilim. Ben sadece öperim. Ertesi gün. Bunun ne işi var burada? Çocuk geçerken uğramış, kibarlık etmiş. Lazım değil. Takılmak ister misin? Kafe falan. Olur, lavaboya gidip geliyorum. O benim. Onun sahibi olacağım ve sen de izleyeceksin.
Ne yaptın sen? O dedi, kapa çeneni. Benim hayatımda şiddete yer yok, anlıyor musun? Bazı şeyler olmadan bitirdim. Efendim, Marla Hanım ve Dylan Bey sizi salonda bekliyor. Evet, tüm aile bir arada olduğumuza göre malum biz yurt dışına iş için gittik ve orada iki aile bir karar verdik. Nick, seni Amerikalı ortakların kızıyla evlendireceğiz.
I wanna walk on your wavelength. Every there when you vibrate.
Tamam baba.
For you, I risk it all.
Part 2.